Bugün sizlerle bir slime videosu yapacağım. Gördüğünüz gibi tutkalımı koydum. Tıraş köpüğü, sünger, boraksu ve kaşık. Bunu koydum. Warm Baby tutkalı 40 mililitre. Şöyle tutkalımız mor renk, hiç renk katmadım gördüğünüz gibi. Hemen tıraş köpüğümü katmaya başlıyorum. Hızlıca açıldı. Çok sevindim. Çok koymayacağım. Hatırlıyorsanız bir videomda çok koymuştum ve olmamıştı. Bu yüzden bu videonun böyle olmasını istemiyorum. Gördüğünüz gibi. İsterseniz ben bunu karıştırıp mı geleyim? Yok ya. Sizinle karıştırayım işte. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şöyle karışmayan yerlerini karıştırdım. Evet arkadaşlar. Sıra geldi simlerimize. Mor sim. Tek mor sim yapacağım. Yeşil sim koymayı tercih etmedim. Tek mor sim istiyorum. Mor simimizi koyduk. Sıra geldi borakslı suyumuza. İyice simle karıştı. Koyuyoruz. Hemen bırak. Uzanıyoruz. Aldık. İyice karışmıştır umarım. Evet, çok az kaldı. Evet. Katılaşıyor. İsterseniz arkadaşlar ben bunu iyice böyle katılaştırayım. Geleyim mi? Geleyim geleyim. İsterseniz bunu da sizin yanınızda yapayım. Gördüğünüz gibi. İşte böyle oluyor. Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar.
Gibi oldu. Bakın, karıştırınca katılaşıyor. Arkadaşlar, ben bir de asla ama asla öbür videolarımda ama asla başka tıraş köpüğü alıp yapacağım. Eğer bütün tıraş köpüklerine böyle oluyorsa demek ki tutkalımda bir şey var. Artık yani ne bileyim. Ve arkadaşlar, bu arada size bir şey diyeyim. Bizim kanalımızın ismi Slime TV, Slime TV oldu diye hep slime yapmak zorunda değiliz. Oyuncaklar açacağız, büyük oyuncaklar açacağız. Sonra ne bileyim challenge'lar yapacağız. Sonra böyle ben başka mesela Bodrum, Bursa, Amasya gibi yerlere gidip de orada çekeceğim sizlere, böyle tanıtacağım oraları. Ankara'ya gideceğim. Şubat tatilinde. Şubat tatili mi ne? Bilmiyorum. Bakın, çok güzel olmuştu ama. Hemen bakın. Katılaşıyor. Bıraktım. Su oldu. Evet arkadaşlar. Yani bu videoyu beğenmeyebilirsiniz gerçekten ama yani beğenenler beğen butonuna basın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.